Hoş bulduk. Nasılsın?
Oh kuzum, iyiyiz. Bak yine üzümlerle olunca burada olursanız, oh kuzum, buyurun gelin bak.
İnşallah. Var mı ihtiyacınız, eksiğiniz?
İhtiyacımız yavrum.
İhtiyacım yok. Parayı bir o bir maaştan.
Siz sağ olun kuzum. Vallahi şeyimiz bu. Oh kuzum, üzümlerle olunca gelin diyor.
İnşallah.
Aç, burada mısınız daha siz?
Buradayız, buradayız.
Ha bak, oh kuzum, evi de öğrendiniz.
İnşallah, tamam.
Vallahi gücenirim bak. Bundan ne adam bulup bir taşacak yavrum, neyse. Oh kuzum, vallahi gücenirim bak.
Tamam teyzem benim.
İnşallah burada geleceğiz.
Ha, inşallah bak. Şey, ölmesek oh kuzum.
Tamam, tamam, sen sıkma canını, sıkıntı yok. Tamam mı teyzem? Biz geleceğiz. Olsun, geleceğiz. Gene ziyarete geliriz.